قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. 150 soru cevapla tevhid gerçeği. Yazar Abdurrahman bin Casim el-Bakir. Yayın evi Guraba. Birinci soru. Tevhidi niçin öğrenmeliyiz? Tevhidi öğrenmeliyiz. Çünkü Allah kulları onun için yaratmıştır. Allah onsuz hiçbir ameli kabul etmez. Cennete sadece tevhid ehli olanlar girecektir. Tevhid, sevapları çoğaltmaya bir vesiledir. Tevhid, günahların silinmesine bir vesiledir. Tevhid, gönlün huzurla dolmasına bir vesiledir. Tevhid, doğru yola ulaşmaya, huzur ve emniyete kavuşmaya bir vesiledir. Yine ayrıca tevhid, Allah'tan başka varlıklara boyun eğmekten ve onlara kul olmaktan kurtararak insanların akıllarını özgürlüğüne kavuşturan en önemli bir vesiledir. Yine tevhid, değerli kardeşlerim, akılları hurafelerden, kuruntulardan, putlara, taşlara, ağaçlara, ölülere vesaire bütün bunlara tapmaktan kurtaran bir vesiledir. İkinci soru. Allah Subhanahu ve Teala cinleri ve insanları niçin yaratmıştır? Bu konudaki delil nedir? Allah Subhanahu ve Teala cinleri ve insanları zatına ibadet etsinler ve kendisini tevhid etsinler diye yaratmıştır. Delili ise Zariyat Suresi 56. ayeti kerimedir. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Ben cinleri ve insanları başka bir şey için değil, sadece bana kulluk etsinler diye yarattım. Üçüncü soru. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kulların da Allahu Teala'nın üzerindeki hakkı nedir?
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sorunun cevabını vermiştir. Bakınız, İmam Buhari ve Müslim'in sahihinde gelen hadislerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allahu Teala'nın kulları üzerindeki hakkı, kulların ona ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi ona şirk ortak koşmamalarıdır. Kulların Allah üzerindeki hakkı ise kendisine hiçbir şeyi şirk ortak koşmayanlara azap etmemesidir. Dördüncü soru. Allahu Teala'nın bize emrettiği en büyük ibadet ve bize yasakladığı en büyük günah nedir? Allah'ın bize emrettiği en büyük ibadet tevhiddir. Bize yasakladığı en büyük günah ise şirktir. Beşinci soru. Tevhid nedir? Tevhidin önemini nasıl anlarız? Tevhid, Allahu Teala'yı başta rububiyeti, uluhiyeti, isimleri ve sıfatları olmak üzere kendisine mahsus hususlarda birlemek, tek kabul etmektir. Şu hususlar anlaşıldığında tevhidin önemi de anlaşılmış olur. Allahu Teala kulları tevhid için yaratmıştır. Allahu Teala peygamberleri tevhidi için göndermiştir. Allahu Teala kitapları tevhid için indirmiştir. İnsanların mümin ve kafir olarak ikiye ayrılmalarının nedeni de tevhiddir. Allahu Teala cihadı tevhidden dolayı farz kılmıştır. Bunların dışında da tevhidin önemini ortaya koyan pek çok husus vardır. Subhanekallahumma ve bihamdik.
كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etubu ileyk.